AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Tanıtım ve Medya Başkanı Mahir Ünal'ın memleketi Kahramanmaraş'ın kamu yatırımları noktasında yaptığı çalışmalarında güzel bir gelişme daha yaşandı. Kanser tedavileri için farklı illere gitmek zorunda kalan Kahramanmaraş halkı artık kendi ilinde de bu hizmeti elde edecek.
Maraş, kurban olurum sana Maraş. Biz size aşığız Maraş.
Tüm dünyanın ve Türkiye'nin yaşamış olduğu bu pandemi sürecinde çok önemli gerçek açık bir şekilde gözler önüne serildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye'de sağlık sistemiyle ilgili son olarak 18 yılda büyük bir sıçrama gerçekleştirildi.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde 300 yataklı kadın doğum hastanesinin müjdesini vermiştik ve ihalesi yapılmıştı. Yine geçtiğimiz günlerde kuzey ilçelerimizin merkezi niteliğinde olan bölge hastanemizi kalp merkezi haline getirmiştik ve yine 10 milyon lira değerinde bir anjiyo cihazının altyapı hazırlıkları da şu anda bölge hastanemizde başlamış durumda.
Gelişmiş ülkelerin 30-40 yılda başaramadığı sağlıkta dönüşüm sürecini Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde Türkiye kısa bir sürede başardı. Bu güçlü iradenin ve liderin siyasete atıldığı ilk günden bu yana en yakınında yol arkadaşlığı yapan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal da memleketi Kahramanmaraş için sayısız hizmetlerin ve yatırımların kazandırılmasında öncü rol oynadı.
Şimdi sizlere bir müjdemiz daha var. Uzunca bir süreden beri kanser hastalarımız çevre illere gitmek durumunda kalıyorlardı. Artık buna bir son veriyoruz.
Ünal pandemi süreciyle ilgili yaptığı değerlendirmesinde memleketinin sağlık yatırımlarına da değinerek bu süreçte Necip Fazıl Şehir Hastanesi için kazandırılan tam 10 milyon lira değerindeki PSD cihazının müjdesini verdi.
Ve Kahramanmaraş'ımız bir PET-CT cihazına kavuşuyor. Yine 10 milyon lira değerinde bir cihaz Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanemiz bünyesinde hizmete başlayacak bir bilgisayarlı tomografi cihazından bahsediyoruz ama bu aynı zamanda kanser hücrelerini en ince detayına kadar inceleyen ve bununla ilgili gerekli teşhisin yapılmasını sağlayan çok önemli bir cihaz.
Peki nedir bu cihaz? Pozitron emisyon tomografisi yani PSD cihazı teknolojisi bilgisayarlı tomografi ile birleştirilerek birçok hastalığın teşhisinde olanak sağlayan ve bu alanda dünyada kullanılan en ileri teknoloji tıbbi görüntüleme yöntemi. PSD çok büyük bir oranda kanserin tanı ve evrelemesinde kullanılıyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal konuya ilişkin yaptığı açıklamasında hem ilçelerimizle ilgili hem Kahramanmaraş merkezle ilgili milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımızla beraber gecemizi gündüzümüze katarak Kahramanmaraş için çalışıyoruz dedi.
Yine biliyorsunuz Pazarcık Devlet hastanemizle ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Hem ilçelerimizle ilgili hem Kahramanmaraş merkezle ilgili milletvekillerimizle beraber, Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber, teşkilatlarımızla beraber gecemiz, gündüzümüz, işimiz, gücümüz Kahramanmaraş diyerek çalışıyoruz. Bir hususu daha burada belirtmek istiyorum değerli hemşehrilerim. 18 yıldan beri AK Parti iktidarlarının Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde her icraatı, attığı her adım Türkiye'yi, ülkemizi bugün dünyanın yaşadığı, insanlığın yaşadığı en büyük kriz olarak gösterilen pandemi salgınına adeta hazırlamış. Sağlıkta, ulaşımda, bilişimde, üretim yeteneğinde, her alanda Recep Tayyip Erdoğan'ın yüksek vizyonu ve ferasetiyle Türkiye'nin geçtiğimiz 18 yıl adeta bugünlere hazırlık yaptığına da şahitlik etmiş oluyoruz. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Biz Türkiye ile gurur duymaya devam edeceğiz. Biz Kahramanmaraş'ta gurur duymaya devam edeceğiz.
Ünal konuşmasının devamında birileri bu yapılan hizmetleri yok saymaya devam ederken biz yine doğru bildiğimiz yerde halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz dedi.
Ama birileri de yapılanları görmemeye, bunca hizmeti yok saymaya, ülkeleriyle gurur duymak yerine Küba'yla gurur duymaya, İsveç'i övmeye, İngiltere'yi, Almanya'yı örnek vermeye ve ülkesini Amerika'ya, New York Times'a şikayet etmeye devam edecek. Onlar yanlış bildiklerinde devam edecekler, biz de doğru bildiklerimizde devam edeceğiz. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Kalın sağlıcakla.